Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 2024 güncel bilgiler videosuyla karşınızdayım. Özellikle 2024 Şubat ayında önemli gelişmeleri sizin için not aldım arkadaşlar. Bunu bilmekte fayda var. Özellikle arkadaşlar ilk güncel bilgimize baktığımızda Şubat 2024 idam cezasını ilk defa arkadaşlar kaldıran Zimbabwe'dir arkadaşlar. Özellikle Afrika'da, Güney Afrika'da Zimbabwe idam cezasını 2024 Şubat ayında kaldırmıştır arkadaşlar. Yine Merkez Bankası arkadaşlar, özellikle Merkez Bankası Başkanlığı'na Gaye Erkan atanmıştır arkadaşlar. İlk kadın Merkez Bankası Başkanı. Merkez Bankası Başkanlığı'na arkadaşlar Gaye Erkan istifa etmesiyle yerine Fatih Karahan getirilmiştir. Şu an günümüzdeki yeni Merkez Bankası'nın başkanı Fatih Karahan'dır arkadaşlar. Yine önemli güncel bir bilgimizdir. Özellikle 2024 UNESCO arkadaşlar yılını, özellikle 2024 UNESCO yılını Divan-ı Lügat-ı Türk, özellikle Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Divan-ı Lügat-ı Türk arkadaşlar UNESCO 2024 yılı olarak Divan-ı Lügat-ı Türk yılı kabul etmiştir arkadaşlar. Çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Gerçekten hani sorulma ihtimali çok yüksektir. Diğer bir bilgimize baktığımızda özellikle haftalık 4 günlük çalışma sistemine geçen ülke arkadaşlar. Özellikle haftalık 4 günlük çalışma sistemine geçen ülkemiz Şubat 2024 ile beraber Almanya olmuştur arkadaşlar. Gerçekten önemlidir. Almanya artık haftalık 4 günlük çalışma sistemine geçmiştir. Evet, diğer bir güncel bilgimize baktığımızda özellikle dijital hayvanat bahçesi ilk defa arkadaşlar Ankara ilimizde açılmıştır. Dijital hayvanat bahçesi ilk defa Ankara'da açılmıştır gençler. Önemli bir bilgimizdir. Yine altın bal ödülüne layık görülen gençler Bitlis balı. Özellikle önemli birdir arkadaşlar, bir bilgidir. Bitlis balı dünya tarafından altın bal ödülüne layık görülmüştür gençler. Evet, son bilgimize baktığımızda güreş arkadaşlar, güreşte Avrupa şampiyonluğu özellikle Taha Akgün arkadaşlar önemlidir ve Taha Akgün 11 defa güreşte Avrupa şampiyonu unvanını almıştır arkadaşlar. Bu da yine önemli bir bilgimizdir ve not almakta fayda vardır gençler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.